Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Bugün nasılsınız bakalım?
İyiyiz öğretmenim.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Size bugün bir ayna getirdim. Sizce bunu neden getirdim ben?
Kendimize mi bakacağız?
Evet, kendimize bakacağız. Başka tahmin olan var mı?
Saçlarımızı düzelteceğiz.
Evet, benim saçımı yaparken ona mı bakacağım ben?
Evet. Şimdi bugün biz kendi bedenimizi tanıyacağız.
Aynada mı?
Evet, biz aynaya bakarak kendi bedenimizi, gözlerimizi, ağzımızın yerini, dizlerimizi, dirseklerimizi birer birer tanıyacağız. Şimdi ben aynayı tutacağım size karşı, teker teker çağıracağım buraya. Daha sonra size aynada ne gördüğünüzü, gözlerinizi, parmağınızla gözlerinizi göstermenizi, ağzınızı, dirseklerinizi, dizlerinizi, bu bölgelerinizi göstererek
Yani vücudumuzu
evet, bugün bedenimizi tanıyacağız. Başlayalım mı?
Evet.
Evet. Şimdi Melisa gel. Şimdi Melisa gel bakalım.
Geldim öğretmenim.
Aynada kendini görüyorsun değil mi?
Evet, görüyorum öğretmenim.
Evet. Şimdi başlayabilir misin? Gözlerin nerede?
Burada.
Burnun, ağzın, dirseklerin,
Burada. Burada. Burada mıydı? Burada mıydı?
Dirseklerimiz, kollarımız oldu.
Evet, doğru öğretmenim.
Dizlerimiz.
Burada.
Peki Melisa, aynaya bakınca vücudunda en sevdiğin yer neresi?
Saçlarım.
Tamam.
Saçlarımı çok seviyorum.
Teşekkür ederim Melisa. Şimdi Deniz gel bakalım.
Tamam.
Şimdi sen de aynı şekilde vücudun gördüğün yerde parmağınla göstermeni istiyorum.
Tamam.
Gözlerin nerede?
Burada.
Burnun, dirseklerin, ağzın nerede Deniz?
Burada. Burada. Burada.
Dizlerin, bacaklarını oynatabilir misin?
Burada. Evet.
Aferin Deniz. Peki sen aynaya bakarken vücudun en sevdiğin yer neresi?
Ellerim, yüzüm.
Tamamdır. Teşekkürler Deniz. Azra sen de gel bakalım. Evet Azra. Dirseklerini gösterebilir misin bize? Aferin. Ağzını, bacaklarını, gözlerini, burnunu.
Burada. Burada. Burada.
Aferin. Peki Azra sen aynaya bakarken vücudun en sevdiğin yer neresi?
Gözlerim yeşil yeşil.
Aferin Azra.
Benim gözlerim kahverengi.
Ömer sen de gel.
Ben gelmesem olur mu?
Hayır, çünkü bugün bedenimizi tanıyacağız.
Kendim.
Neden istemedin Ömer?
Çünkü ben vücudumda hiçbir yerimi sevmiyorum.
Ama olmaz.
Olmaz ki. Şimdi bizim bütün bedenimiz bize özel ve bizim için çok değerli. Gözlerimiz de olsun, dirseklerimiz de. Bedenimizin her bir parçası bizim için çok değerli ve önemli. O yüzden bedenimizi tanımamız gerekiyor.
Ömer sen de bizim için değerlisin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet Ömer, kendini aynada görebiliyor musun Ömer?
Evet, öğretmenim.
Şimdi Ömer, burnunu gösterebilir misin bize?
Burada öğretmenim.
Bacaklarını, dirseklerini, aferin. Ağzını gösterebilir misin Ömer? Peki gözlerini?
Burada öğretmenim.
Aferin Ömer. Peki sen aynaya bakarken en sevdiğin yer neresi Ömer?
En sevdiğim yer gözlerim.
Çocuklar, bakın elimde ne var?
Öğretmenim, bebek.
Evet.
Adı ne bu bebeğin?
Adı Ayşe.
Ayşe.
Evet.
Ayşe.
Ayşe.
Arkadaşımızın adı Ayşe.
Şimdi çocuklar, bu bebekte bakın.
İyice inceleyin. Nereler var?
Yanakları, burnu,
Yanakları var, gözleri var.
Elleri var, şapkası
Şapkası var.
Evet.
var, ayakları var.
Ayakçıkları var.
Göbeği de var.
Göbüşü de var.
Evet.
Evet.
Sonra bir şey yok öğretmenim.
Tamam. Çocuklar, anneniz veya siz şeye girdiğinizde, denize girdiğinizde nerelerinizi kapatmak durumunda kalıyorsunuz?
Annem benim memelerini kapatıyor.
Sen?
Ben de.
Nereni? Sadece memeni mi?
Ne Buramızı ve buramızı kapatıyoruz.
Evet. Erkekler nerelerini kapatıyor denize girdikleri zaman?
Biz de sadece buramızı kapatırız ve buramızı.
Neden?
Neden çocuklar biliyor musunuz?
Çünkü erkeklerin yani özel olan yerleri orada diye biliyorum öğretmenim.
Öyle mi?
Evet, doğru.
Annem mi söyledi?
Evet, annem söyledi.
Kadınların bedeni fizyolojik olarak biraz daha belirgin olduğu için kadınlar üst bedenini de kapatmak gereğinde bulunuyor. Şimdi bana bu bebeğin üzerinde bana göstereceksiniz. Özel bölgelerimiz neresi ve nereleri kapatmamız gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, göster bana Yasin.
Önce burayı kapatıyor, sonra burayı, daha sonra da arka tarafını kapatıyor.
Evet. Tamam, aferin.
Yasin'in de aynı fikirde.
Tamam, göster elini.
Burası, burası, burası.
Evet. Var mı?
Başka da yok.
Yok. Aferin sana.
Ben mi neremi kapatıyorum?
Sen bu bebeğin özel bölgelerini kapatmanı istiyorum.
Bu bebekte burası, yani benim buram, burası ve burası, burası ve burası.
Evet. Evet.
Ama benim erkek kardeşim var, ismi Kerem. O da şort giyiyor, burasını, burasını, yani burasını kapatıyor.
Neden biliyor musun? Söyledim az önce.
Çünkü saklıymış gizli. Evet.
Evet.
Ama söylemek istedim.
Aferin. Neresiydi Ömer?
Erkeklerinki şöyle, bir de arka tarafı.
Tamam. Kadınlarınki nereydi?
Kadınlarınki annemler burasını, bir burasını yani.
Evet. Aferin size.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Merhaba öğretmenim.
İyiyiz öğretmenim, siz?
İyiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkür ettim. Bugün neler öğrendik bakayım?
Bugün bedenimizi öğrendik.
Bedenimizi.
Evet. Evet Deniz.
Aynada kendimizi inceledik.
Nerenizi incelediniz?
Gözümüzü sen söylemek istiyordun. Ben saçımızı ve en sevdiğimiz yerimizi söyledik öğretmenim.
Evet Melisa.
Ve bugün bebek geldi okula, bebeğin.
Evet.
Bedenimize baktık ve özel yerlerimizi söyledik.
Evet. Yani genel olarak bedenimizi tanımaya geçtik değil mi?
Evet. Evet.
Öğretmenim.
Öğrendik mi her yerimizi?
Evet
Evet.
Evet.
öğretmenim.
Evet. Bugün size bir tane materyal getirdim. Bunu yapboz şeklinde yapacağız bu materyalleri.
Tamam.
Bunu hem siz vücudunuzu daha iyi öğrenmeniz için hem de oyun şeklinde bir etkinlik yapacağız sizinle.
Hı. Oyun mu? Nasıl bir oyun?
Evet. Kalkabilirsiniz. Gelip inceleyebilirsiniz.
Elimizi alabilir
Aa, bu kız, bu erkek.
Evet, tabii ki. Evet, biri kız, biri erkek.
Evet.
Bu çok güzel öğretmenim.
Peki ne yapacağız öğretmenim?
Bunları şöyle ilk önce ayıracağız. Yapoz, yani yapozdur. Bozacağız önce.
Bozacaksınız.
Sonra evet, sonra siz yapacaksınız.
Sonra biz mi yapacağız öğretmenim?
Tamam.
Kim kim?
Azra ile Yasin, Deniz'le Melisa.
Tamam.
Tamam.
Şöyle yapacağız.
Yapalım.
Daha erken bitiren yine tahtada kalkıp vücudunu yine tanıtacak ki tam pekişsin. Tamam mı?
Tamam.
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 Yenen mi? Yenen takım mı?
Evet, yenen takım.
Tamam.
Hayır, yarış olmasın lütfen.
Gel, gel Yasin. Hayır, yarış değil, sadece eğlenmek amacıyla.
Tamam.
Hem de öğreniyoruz.
Tamam.
Tamam, başlayabilirsiniz.
Ben buradan başlayayım. Bu buradan olabilir. Ha, bu bacak galiba.
Bu da el.
Ah,
Burada.
El yukarıda olur mu Melisa? Sence?
Aa, biraz yukarıda durur. Burada.
Hayır, o
Biz bitirdik
Öğretmenim biz yaptık.
tamam.
öğretmenim.
Öğretmenim.
Biz de yaptık.
Tamam.
İkimiz de kazandık o zaman.
İkiniz de kazandınız. Şimdi burada iki kişi özel bölgeleri de gösterip bakayım.
Öğretmenim doğru mu bakar mısın? Onlar yanlış mı yaptı?
Hayır
Bakayım.
Hayır, siz yanlış yaptınız.
doğru. Hayır doğru.
Hayır.
Hayır, ikiniz de çok doğru yapmışsınız. Şimdi mesela Yasin erkek ya.
Hayır. Bunlar yanlış yapmışlar. Öğretmenim.
Aferin Azra. Seni test ettim. Çok.
Ya.
Aferin Azra.
Aferin Azra.
Azra.
Şimdi de burada özel bölgelerimizi göstereceğiz. Ama mesela Yasin erkek olduğu için Yasin kızlarınkini göstersin. Azra da erkeklerinkini göstersin ve etkinliğimizi bitireceğiz.
Olur.
Olur mu?
Tamam. Ben başlayayım mı öğretmenim?
Biz de burada durabilir miyiz?
Deniz'le ve Melisa da izlemek istiyorsa burada durabilir.
Olur.
Öğretmenim, bura özel, arka tarafı, buranın arka tarafı özel.
Evet. Evet.
Her tarafı özel aslında. Ama erkekte bu kadar.
Tamam.
Öğretmenim kızların da burası, burası, bir de buranın arka tarafı.
Niye erkeklerde burası yok da kızlarda burası var Yasin? Biz bunu söylemiştik.
Çünkü
Hayır, bunu siz cevaplamayın. Bunu Deniz ya da Melisa cevaplasın.
Biz cevaplayalım.
Evet, ben cevaplayalım. Ben cevaplayalım. Evet.
Neymiş?
Çünkü kızların büyüyordu.
Evet. Kız öğretmenim, kadınlar ve erkekler arasında vücutlarımız farklı.
Fark vardı.
Evet.
O yüzden.
O yüzden. Tamam. Sevdik mi etkinliğimizi?
Evet
evet
Evet.
öğretmenim, çok
öğretmenim.
Tamamdır.
güzel.
Teşekkür ederim. Oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Çocuklar, bugün sizinle bir hikaye okuyacağız.
En sevdiğim.
Ve ben bu hikayeyi sizin için çok özenle seçtim. Çünkü biz bugün çok güzel etkinlikler yaptık, vücudumuzu tanıdık değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet.
Acaba bu hikaye neyle ilgili olabilir?
Vücudumuz.
Bizimle ilgili öğretmenim.
Evet, olabilir mi? Peki kapağında ne var?
Orada ayna var. Yasin öğretmenin aynası.
Ayna var.
Yasin öğretmen de getirmişti.
Aynaya baktık değil mi bugün?
Evet, aynaya
Evet.
Evet.
baktık.
Bakalım bu aynaya bakan kızın hikayesinde neler oluyormuş?
Tamam.
Merak ettim.
Kızın ismi ne öğretmenim?
Öğreneceğiz şimdi.
Tamam.
Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kız çocuğu varmış. Adı Ada'ymış. Ada çok meraklıymış. Aynaya bakmayı ve kendini tanımayı çok severmiş. Siz de bakıyor musunuz aynaya?
Evet
Evet.
Evet.
öğretmenim.
Her sabah aynaya bakar, günaydın gözlerim, günaydın ellerim, günaydın burnum dermiş. Bir gün annesi Ada'nın yanına oturmuş. Bakın annesi Ada'nın yanına geldi.
Evet.
Odasındalar. Evet. Adacığım, biliyor musun demiş. Senin bir bedenin var ve bu beden sadece sana ait.
Evet.
Ada çok şaşırmış. Nasıl yani? Sadece bana mı ait? Annesi gülümseyerek anlatmış. Evet tatlım. Başın, kolların, bacakların hepsi sana ait. Ama özellikle bazı bölgelerin çok özel. Mayo giydiğinde kapanan yerler var ya. İşte onlar senin özel bölgelerin. Mayo giydiğimizde kapanan yerlerimiz neresiydi?
Farklıydık biz.
Evet.
Evet, önce kızlarınkini söyleyelim. Kızların neresi kapalı?
Burası, burası, burası.
Burası, bir de burası.
Evet. Peki başka erkeklerinkiler neresiydi?
Burası bir de arka taraf.
Evet.
Evet, çünkü kızlar ve erkeklerin bazı organları birbirinden farklıydı değil mi?
Farklı. Evet.
O yüzden
Evet.
Öğretmenim.
farklı. Ada düşünmüş. Peki biri bana dokunmak isterse ne yapmalıyım?
Hayır.
Hayır, izin alması lazım.
Diye sormuş. Annesi cevaplamış. O zaman yüksek bir sesle hayır demelisin ve güvendiğin bir büyüğe hemen söylemelisin. Utanma, çekinme. Çünkü bedenin sana ait demiş.
Tamam.
Ada aynaya tekrar bakmış. Benim gözlerim, benim ellerim ve benim bedenim demiş kocaman bir gülümsemeyle.
Benim bedenim.
Ve o günden sonra Ada kendini daha da çok sevmiş.
Evet.
Siz de hikayemizi beğendiniz mi?
Evet.
O zaman Ada gibi kendinize sarılın bakalım. Çünkü biz çok özeliz.
Yok öyle değil.
Bizim özel bölgelerimiz olsa da bizim her tarafımız, vücudumuzun her yeri çok özel. Saçlarımız, kaşlarımız, ellerimiz ve bazı özel bölgelerimiz değil mi?
Sorumuz. Evet.
Biz özeliz. Kendimizi sevelim bakalım. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim.
Ben de çok iyiyim. Bugün yaptığınız, öğrendiğiniz Şeyleri hatırlıyor musunuz?
Evet
Evet öğretmenim.
Evet. O zaman şimdi ben size boş bir kağıt veriyorum.
öğretmenim.
Burada kendi bedenimizi çiziyoruz.
Tamam öğretmenim.
Bakalım bedenimiz nasılmış? Hazır mıyız?
Hazırız
Evet öğretmenim.
Evet. O zaman ben size veriyorum.
öğretmenim.
Zaten siz gelmeden ben size kalemlerinizi vermiştim, hazır etmiştim.
Kendimizi çizeceğiz. Evet öğretmenim.
Şimdi de kendinizi çizin bakalım.
Başlayabilir miyiz?
Evet, başlayın. Ben de buraya oturup sizi bekliyorum. Hatta ben de bir tane kalem alıp kendi bedenimi çiziyorum.
Öğretmenim bitti.
Benim de bitti öğretmenim.
Aferin sana Melisa.
Bitti öğretmenim.
Benimki de bitti öğretmenim.
Benimki de bitti. Evet bakalım. Çok güzel Melisa. Çok güzel Azra. Bakayım Yasin.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. Ömer çok güzel. O zaman bizim özel bölgelerimiz nereleriydi? Onlara kocaman bir çarpı atıyoruz. Efendim?
Ben onları gösterdim öğretmenim.
Sen boyamışsın. Evet, isterseniz boyayabilirsiniz ama senden ricam ona bir çarpı atalım, ben de göreyim.
Evet. Tamamdır öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Attım öğretmenim.
Görebilir miyim?
Doğru mu?
Böyle öğretmenim.
Attık öğretmenim.
Evet. Evet. O zaman şimdi kendimizi kalp içine alalım.
Evet.
Neden öğretmenim?
Alın bakalım, şimdi söyleyeceğim size.
Aldım öğretmenim.
Şimdi bizim özel bölgelerimiz, evet, burası, burası ve burası.
Aldım öğretmenim.
Bunları öğrendik ama biz tüm bedenimiz bizim için özel. O yüzden kendimizi kalp içine aldık.
Evet öğretmenim.
Evet, hepimiz özeliz.
Evet.
Evet.
Evet, etkinliğimizi, resminizi beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Çok beğendim öğretmenim.
Öğretmenim, Melisa'nınki de çok güzel.
Evet, hepinizinki çok güzel.
Hayır, Melisa'nınki kötü.
Hayır, hepinizinki çok güzel. O zaman ne yapıyoruz? Kendimizi her zaman çok seviyoruz.